Hep bir şeyler karalıyordum senin için. Oysa şimdi yazmak istiyorum. Seni anlatmak, çizmek, haykırmak. Aslında susmak. Ama yine seni anlatmak. Seni anlatmak için anlamak, anlamak için anlaşılmak, anlaşılmak için anlatmak. Senin için hep bir şeyler çizmek istedim. Bembeyaz bir kağıda, bembeyaz bir kalemle, bembeyaz bir sen. Sadece çizmek, şekil vermek değil. Birilerinin anlaması önemli değildi. Yine de bilsinler istemedim. Çizmiştim de aslında. Zaten bütün çabam da bu resmi yazıya aktarmaktan ibaret. Giriş, gelişme olmadan. Sade, yalın acı süs biberi gibi. İçimden nasıl geliyorsa öyle işte. Haykırmak istedim sevgimi. Belki de sevmediğin kelimelerle. Sadece söylemek istedim. Nasıl ve nereden başlayacağımı bilmeden. Ve seni üzmekten korktum hep. Duygular en iyi söz olmadan ifade edilirmiş. Sustum işte. Sen konuş istersen. Yolumu kaybetmek, seni kaybetmekti. Seni kaybetmekse her şeyimi kaybetmek. Oysa bedenimin ölümüne çoktan razıydım. Bu yüzden bütün yollarla sana varmak istedim. Yetişmek, ardından gelmek. Ama seni geçmeyi aklımdan bile geçirmedim. Hiçbir şeyi de öyle laf olsun diye yapmadım. Yazmış olmak için yazmak, çizmiş olmak için çizmek, sevmiş olmak için sevmek gibi. Bu kendimle savaşım idi aslında. Gizli dünyamın fanusundaki çiçeği özgürlüğüne kavuşturmak gibi. Varlığın yokluk, yokluğun varlık. Bunlar aynı şeylerdi aslında.
Bol dikenli, kutsal bir tomurcuk gibiydin. Hala öylesin benim için. Ne tuhaf. Erkekler ağlamazmış derler. Ben ağladım oysa. Hem kanadım içten içe. Ve insan olduğumu anladım. Her şeye rağmen sustum işte ben.